Evet, değerli dostlar, bu ünitede psikoloji dersinin ikinci ünitesi olan psikolojinin temel süreçleri ya da karşınıza daha çok çıkma olasılığı olan ismiyle organizma ve çevre ilişkileri ünitesine başlayacağız. Bu ünitede neler göreceğiz? Organizma ve çevre ilişkilerine bakacağız. Yani en azından bir giriş yapacağız. Daha sonra oldukça uzun bir biçimde insanoğlunun biyolojik yaşamsal sürecini ve bunun farklı boyutlarını e, konu edinen yaşam boyu gelişime bakacağız. Ardından e, belki de ünitenin odağını oluşturacak üç ve dördüncü maddeler, duyum ve süreçleri, algı ve süreçlerini e, detaylı bir şekilde oradaki biyolojik alt temelleriyle beraber anlatmaya çalışacağız. Daha sonra güdülenme motivasyon e, konusunu değineceğiz ve en son bilinç ve bilincin değişik halleri diyeceğiz. Ünitenin sonunda e, onu ayrı bir e, başlık halinde e, sizlerin karşısına çıkarmaya çalışacağım. Sosyal psikoloji ve duygular konusuyla birlikte e, bu ünite nihayete ermiş olacak. Şimdi e, geçtiğimiz yıllardaki istatistikler e, bize e, özellikle L Y S dönemindeyken, yani L Y S dönemine kadar her yıl iki tane sorunun çıktığı bir ünite olarak karşımıza çıkarıyor. Hatırlarsanız L Y S döneminde psikoloji dersinden sekiz tane soru çıkıyordu. Öyle olduğu için de mutlak surette bu sekiz sorunun ortalama yaklaşık iki tanesinin bu üniteye ayrıldığını görüyoruz. Bu da şu anlama gelir. Bu ünite özellikle Ö S Y M'nin oldukça önemsediği bir ünite diyebiliriz. Oldukça farklı alt başlıklardan oluşan geniş bir ünite. O yüzden e, her yıl, e, gerçi soru sayısı üçe düştü ama yine de mutlak surette en ciddi soru adayı olan ünitelerden bir tanesi diyebiliriz bu ünite için. Şimdi organizma ve çevre ilişkileri dedik e, girişte, e, psikolojinin ya da temel süreçleri. Şimdi organizmayla başlamak ve bunun tanımını vererek işe başlayalım isterseniz. E, organizma aslında tabiri caizse en yalın haliyle söylemek gerekirse yaşayan tüm canlılara verilen addır. Yani bütün canlılar yaşamsal süreçlerini devam ettirdikleri müddetçe birer organizma olarak kabul edilebilirler. Fakat e, organizma dendiğinde organize olmuş bir sürü birbiriyle iç içe geçen ve birbirleriyle irtibat halinde olan, e, birbirleri çeşitli faaliyetler e, yürüten sistemler akla gelmelidir. Yani bu anlamda insan organizması söz konusu olduğunda işte, e, işte iskelet sistemi, kas ve sinir sistemi, efendim dolaşım sistemi, efendim sindirim sistemi, boşaltım sistemi gibi bir sürü farklı sistem var ki bu sistemler iç içe geçmiş bir biçimde işleyişini devam ettiriyorlar ve yaşamlılığı bu vesileyle de ne yapmış oluyorlar? Sağlamış oluyorlar. Ee, biz psikoloji dersinin ilk giriş konularında hatırlayacağınız üzere insan ve insan davranışları üzerinde duracağımızı ama yer yer hayvan davranışlarının da e, insanla ortak olan yanlarıyla birlikte e, bu dersin kapsamı içerisine gireceğimizi söylemiş idik. Dolayısıyla bu anlamda bizim hedefteki organizmamızın insan ve e, hayvan organizmaları olduğunu söyleyebiliriz. Peki uyarıcı nedir? Uyarıcı, şimdi bu temel giriş kavramları verdikten sonra bir formülasyona ulaşacağız. Uyarıcı nedir? Uyarıcı duyu organlarını harekete geçirerek organizmayı etkileyen her türlü fizik enerjidir. Ses örneğin. Şu anda benim size ulaşan sesim sizin için sizi harekete geçirecek türden bir uyarıcıdır. Bir fizik enerjidir. Bu anlamda tüm uyarıcıların aslında bir fiziksel enerji kaynağı ile ortaya çıktıklarını söyleyebiliriz. Ses, ışık, koku, renk, tat, yani bütün bu saydığımız, bütün bu e, örneklerin her birisi bir fizik enerji oluyor. E, ve dolayısıyla bu, bu uyarıcılar bizdeki reseptörler, yani duyu organlarımız aracılığıyla alınıyor ve daha sonra bizi harekete geçiriyorlar. Şu anda henüz bu aşamadayken e, bu konunun, yani bu tanımın detaylarını vermeyeceğiz. Çünkü bunlar bizim için şu aşamada erken olacaktır. E, zaten ilerleyen derslerde bunların ne kadar detaylı süreçlerle gerçekleştiğini anlatmaya çalışacağız. E, uyarıcının akabinde de dedik ya, bu uyarıcıyı alan organizmanın ortaya çıkardığı, uyarıcıya cevaben ortaya çıkardığı bir ne var? Çıktı var. Bir sonuç var. Buna davranış deniyor ya da tepki deniyor. Yani bir anlamda uyarıcıya olan cevabımız bizim. Uyarıcıya dair cevabımızı uyarıcıya e, e, davranış ya da tepki diyoruz. Ancak bunun iki tip, iki biçimi e, olabilir diyebiliriz bu aşamada. Yani bazı davranışlarımız vardır ki iç davranışlardır. Bu iç davranışlarımız dışarıdan gözlemlenemez türden davranışlardır. Yani dışarıdan tam olarak ölçülemeyen, tam olarak e, tanımlanamayan, anlamlandırılamayan davranışlarımız. Yani bir kişinin aç olup olmadığını dışarıdan anlamayabilirsiniz. Ben çok sevinçli ya da çok heyecanlı olduğunu eğer dışarıya bunu belli edecek türden bir davranış sergilemiyorlar ise anlayamazsınız. Bazı davranışlar vardır ki onlar dışarıdan gözlemlenebilir türden davranışlardır. Bunlar işte koşmak, bilmem işte yüzmek, gülmek vesaire dışarıdan gözlemlenebilir türden davranışlardır. Şimdi peki bizim davranışımızı ortaya çıkaran neler var? Yani bizim bir davranışımızın ortaya çıkmasında rol oynayan, etkili olan faktörleri nasıl sıralayabiliriz?
Birincisi, bir kere biyolojik özelliklerimiz itibariyle hepimiz birbirimizden farklıyız. İşte e, kız ya da erkek olmamız, efendim e, işte yani yetişkin ya da efendim işte e, yaşlı olmamız, efendim e, çocuk ya da efendim işte genç olmamız vesaire gibi. Özellikle bu anlamda cinsiyeti burada daha e, belirgin bir şekilde söylememiz gerekiyor. Bunlar bizim biyolojik özelliklerimiz. E, davranışlarımız üzerinde de etkili oluyorlar. Fiziksel çevremiz, yani o anki içinde bulunduğumuz fiziksel ortam da yine davranışım üzerinde etki ediyor. Ortamın sıcaklığı, soğukluğu, düzenli ya da düzensiz oluşu. E, kimi öğrenciler vardır, düzensiz ortamda ders çalışamazlar mesela. E, gürültülü olup olmaması ortamın, efendim işte vesaire. Bunlar yine bizim davranışımız üzerinde etki eden faktörler. Sosyal çevremiz, e, yani e, zengin ya da fakir olmamız, köylü ya da kentli olmamız, Hristiyan ya da Müslüman olmamız gibi sosyal ve kültürel faktörlerden kaynaklanan e, çevremiz. Bunlar da yine aynı şekilde bizim davranışımızın ortaya çıkışında etkili rol oynuyorlar. Bizim kendimize ait psikolojik yapımız, yani ilgilerimiz, ihtiyaçlarımız, beklentilerimiz, hayallerimiz, korkularımız, zeka seviyemiz, kişilik özelliklerimiz vesaire gibi bütün bu faktörler de doğal olarak bir davranışı belirleyen e, faktörler arasında sayılabilir. Organizmanın o anki, yani içinde bulunduğu içsel durum da yine aynı şekilde davranışı etkiler. Ne gibi? Mesela işte aç olup olmamamız, yorgun olup olmamamız, hasta ya da sağlıklı olmamız, dinlenmiş ya da yorgun olmamız gibi o anki yaşadığımız içsel durumumuz da davranışın ortaya çıkışında belli biçimlerde rol oynuyor. Geçmiş yaşantı ve deneyimlerimiz de yine aynı şekilde alışkanlıklarımız, edinimlerimiz, kazanımlarımız, tecrübelerimiz de yine davranışımız üzerinde etki edecektir. Şimdi eğer toparlayarak söylemek gerekirse, yani bir insan davranışı hemen hemen burada saydığımız ve belki de sayamadığımız diğer birçok faktörle birlikte ortaya çıkıyor. Ee, ta ilk giriş derslerinde e, hatırlarsanız şöyle bir şey söylemiştim. E, psikolojinin özelde özellikle söylemek gerekirse işi çok zor. Yani psikoloji e, bir insanı ele aldığında bütün bu faktörleri hepsini göz önünde bulundurarak insanı ve davranışlarını anlamaya çalışmalı. Ki bunu yapıyor zaten. E, böyle olduğu için de yani e, bir insanın davranışını onu bir makine gibi kabul etmediğiniz takdirde, ki öyle değil. E, dolayısıyla yani uyarıcıyı veririm, işte sonucunda bir davranış alırım gibi böyle basit bir formülasyonla insanı açıklamak çok da olası değil. O yüzden e, bir psikoloğun, bir insanı ve davranışlarını anlamaya çalışan bir psikiyatristin, bir psikoloğun işinin çok zor olduğunu herhalde anlamış olmanız gerekir. Çünkü insanın iç dünyası gerçekten son derece karışık ilişkiler bütününden oluşuyor diyebiliriz.
E, buradan da gördüğünüz üzere e, sevgili arkadaşlar, e, bakın bir uyarıcının ortaya, yani bir uyarıcının organizmada e, nelere neden olduğuyla ilgili bir basit bir tablo var şu anda karşınızda. Bir uyarıcı gelir, aynı organizmada aynı uyarıcı bir sürü farklı en sayıda e, tepkiye neden olabilir. Farklı farklı sayıdaki uyarıcılar aynı organizmada aynı tepkiye neden olabilir. Ayrı ayrı uyarıcılar aynı organizmada ayrı ayrı tepkilere neden olabilir ki bunların kombinasyonunu artırmak mümkün. Yani psikolojinin işinin neden zor olduğunu anlamanız için aslında çok güzel bir görsel bu. Çünkü insanla ilgili standart şeyler söylemek çok kolay değil. İnsan e, böyle e, yani siz e, e, bilgisayarınızda Word'ü açtığınızda, Word uygulamasını e, ve e, önünüze gelen o beyaz sayfayı gördüğünüzde A tuşuna bastığınızda klavyenizdeki her defasında A e, harfini karşınızda göreceksinizdir. Kaç kere bunu tekrarlarsanız aynı sayıda A harfi elde edeceksiniz demektir. Ama yani bu aslında uyarıcı ve e, tepkiye güzel bir efendim e, denk gelen örnek oluyor. Uyarıcı dediğiniz şey her defasında o A harfinin ortaya çıkması gibi organizmada aynı sonuca neden olmuyor. Örnek, yani çok e, sevinçli olduğunuz bir anda size arkadaşınızın söylediği ya da yaptığı bir davranış çok keyif veren bir davranış, çok hoşunuza giden bir davranış olarak algılayabilirsiniz ve ona göre bir tepki verirsiniz. Ama aynı arkadaşınızın aynı tepkisi, efendim moralinizin çok bozuk olduğu, canınızın çok sıkkın olduğu bir anda sizin nefretinizi kazanabilir. Dolayısıyla bu gelgitlerin tamamını hepimiz farklı farklı zamanlarda yaşıyoruz. O yüzden e, tekrar söylüyorum, psikolojinin işinin çok zor olduğunu söyleyebiliriz. Evet, e, peki organizma, organizma dediğimiz bu varlık nerede yaşıyor? E, şimdi bu anlamda burada tam da bu noktada çevreyi tanımlamamız gerekiyor. Çünkü her organizmanın bir yaşam çevresi vardır. Şimdi çevre dendiğinde öğrencilerimiz genelde bunu şey olarak algılar. İşte yani e, börtü, böcek, efendim işte yeşillik, işte efendim kuşlar, böcekler. E, bu değil. Ya tabii ki bu da çevrenin içerisinde ama psikolojinin çevreden anladığı şey şudur. Psikolojinin çevreden anladığı şey uyarıcılar toplamıdır. Yani bizim için uyarıcıların geldiği yer orası. Az önce söyledik ya, uyarıcı işte fizik bir enerjidir ve bu fizik enerji gelir ve bizde belli uyarıcı. Yani bizim muhatap olduğumuz, maruz kaldığımız uyarıcılardan örülü olan bu bütünün adına biz çevre diyeceğiz. Anlatabildim yani. Evet, ağaç o çevrenin içinde midir? Evet, eğer bir ağacın yanında ve ona dokunuyorsanız eğer, ağacın polenleri eğer işte döküldüğünde sizde bir hapşırma neden oluyorsa, evet o, o, o ağaç sizin için bir çevrenizdeki uyarıcıdır. Size uyarıcı gönderen bir e, enstrümandır. Yani öyle bakmamız gerekir.
E, dolayısıyla e, lütfen e, psikolojide e, çevre dendiğinde e, uyarıcılar bütünü aklınıza gelsin. Şimdi bu doğrultuda e, insanın iki temel çevresi olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesi e, yaklaşık dokuz ay kadar süren ana rahmine düştüğümüz andan e, bir bebek olgunluğuna ulaşıncaya değin yaşadığımız o anne karnındaki doğum öncesi çevremiz ki burada e, uyarıcının son derece sınırlı düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Sınırlı sayıda uyarıcıyla maruzuz, e, maruz kalıyoruz. E, evet, çok az uyarıcı var. E, bir kere zaten e, bir sıvı kesesinin, plasentanın içerisindeyiz biz. Annemizin kalp atışlarını duyuyoruz. E, tabii burada şunu da söylemekte fayda var. E, diyeceksiniz ki yani e, nereden biliyoruz? Mesela e, eskiden e, anne karnını görüntüleyebilme cihazlarına henüz sahip değil iken e, bu yüzden psikoloji hayatı, psikolojik süreçleri doğumdan sonra başlatıyordu. Dünyaya geldikten sonra başlatıyordu. Fakat anne karnındaki çocuğun hareketlerini gözlemleyebildikten sonra biz şunu fark ettik ki çocuk anne karnında da uyarıcılara karşı tepki veriyor. Yani uyarıcıyı alıyor, tepki veriyor. Sınırlı sayıda da olsa. Bu yüzden e, mesela gülümseyen bir çocuğu üç boyutlu ultrasonografi cihazı sayesinde biz bu gülümseyen çocuğu kaydettik, gördük yani. Gülümseyen, efendim e, uyarıcıya karşı tepki veren, efendim mesela parmak emen vesaire. E, dolayısıyla e, bu anlamda doğum öncesi çevrede de sınırlı da olsa e, uyarıcı ve organizma ilişkisi söz konusu. E, bu dönem tamamıyla çocuğun anneye bağımlı olduğu bir dönem. Yani anne ne yerse çocuk da onu yemiş oluyor. Anne nasıl bir hava solursa çocuk da o havayı sulam, e, solumuş oluyor. E, bu noktada özellikle annenin bu dönemdeki e, yapacağı aktiviteler, efendim yediği, içtiği, soluduğu hava vesaire, bunların hepsi son derece çocuk için hayati önem arz ediyor. E, yapılan araştırmalarda e, özellikle hamileliği döneminde sigara içen annelerin e, çocuklarının astım hastası olma ihtimalinin yüksek bir korelasyona sahip olduğunu görmüşler. E, aynı şekilde alkol vesaire için de aynı şey geçerli. Yani annenin özellikle bu dönemde yediğine içtiğine son derece dikkat etmesi gerekiyor. E, sağlıklı beslenmesi gerekiyor. Efendim işte bedensel egzersizlerine dikkat etmesi gerekiyor vesaire. Dediğimiz gibi doğum öncesi çevre son derece sınırlı sayıda uyarıcıdan oluşuyor dedik. Daha sonra ölünceye değin içinde bulunacağımız doğum sonrası çevreye geliyoruz ki asıl bizim çevremiz dendiğinde de büyük ölçüde aklımıza gelenler e, bu çevrede bulunanlar. Şimdi bu çevrede bulunanları iki tip uyarıcılar bütün olarak kabul edebiliriz. Bir tanesi fiziksel çevre dediğimiz fiziksel çevremiz var. Burada fiziksel uyarıcılar var. Işık, ses, atmosfer, sıcaklık, soğukluk, efendim işte e, basınç falan, bunlar hep e, fiziksel uyarıcıların oluşturduğu örüntüler.
Bir de toplumsal çevremiz var. Yani bireyin içinde yaşadığı ve davranışlarını etki eden, insanlar arası etkileşimlerden doğan, e, bu, buna bağlı öğrenmelerin neticesinde farkına vardığımız türden uyarıcılar. Fakat şimdi öğrenciler genelde böyle sanki doğum sonrası çevrede iki ayrı uyarıcı tipi varmış gibi düşünüyor ama aslında öyle düşünmemeliyiz. Çünkü e, şöyle bir ilişki kurmanızı isterim ben. Fiziksel çevre her şey abi. Yani fiziksel çevredeki var olan uyarıcılar bizim toplumsal çevrede bulunanların farkına varmamızı sağlayacak anahtarlar aslında. Yani şöyle söyleyeyim. Lahmacun, ki derslerimde çok örnek veririm ben. Çok severim lahmacunu. Öğrencilerim de çok sevdiğini biliyorum birçoğunun. Özellikle aç oldukları zaman da lahmacundan bahsetmek öğrenciler için ızdırap verici olabiliyor. Şimdi lahmacunu gördük, lahmacunu kokladık, lahmacuna dokunduk, lahmacunu tattık, hatta lahmacunun sesini duyduk. Nasıl duyduk? O fırından ilk çıktığında onu böyle e, dürüm yaparken çıtırtılar çıkarıyor ya. Beş duyu organına hitap eden bir şeyden bahsediyoruz lahmacun olarak. Ee, eğer bu beş uyarıcıyı almasaydık, yani bu beş fiziksel uyarıcı sayesinde lahmacunla eğer tanışmamış olsaydık, lahmacun denilen bir şey hayatımızda ne olumlu ne olumsuz yönde hiçbir şekilde yer almazdı. Lahmacunu görüyor, duyuyor, işitiyor, efendim işte e, tadıyor, dokunuyor olduğumuz için biz lahmacun denilen bir şeyi toplumsal çevremizde barındırabiliyoruz. Aynı şey benim için de geçerli. Beni gördüğünüz ve duyduğunuz için Ayhan Sever diye bir kişi sizin hayatınızda var artık. Yani dolayısıyla e, yani aslında fiziksel çevredeki uyarıcıları alabiliyor olmamız sayesindedir toplumsal çevrede bulunan işte ne varsa toplumsal çevrede, eviniz, aileniz, yaşadığınız çevre, tanıştığınız insanlar, gittiğiniz mekanlar, efendim işte sahip olduğunuz defterleriniz, kitaplarınız, çok sevdiğiniz o ayakkabınız, efendim her şey ama her şey toplumsal çevre adına sayabileceğiniz maddi manevi anlamdaki bütün uyarıcıların aslında farkına varabilmemiz, fiziksel çevreden gelen uyarıcıları alabiliyor olmamıza bağlıdır diye bir ilişki kurmanız gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, bu ünitenin ilk konusu buydu. Bir sonraki e, ikinci bölümde sizlerle yaşam boyu gelişim e, konusunu işleyeceğiz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.